Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Art Aquarium'u görmek üzere yolumuz Ginza'ya düştü. Art Aquarium dediysem basit bir akvaryumdan bahsetmiyorum aslında. Çünkü bu akvaryumlar aslında sanat eserlerine dönüştürülmüş, içinde Japon balıkları barındıran bir akvaryum. Ben de daha önce videolarını görmüştüm ama yakından görmek için sabırsızlanıyorum. Bu yüzden ilk eserden başlayalım.
Bayağı mistik bir ortam var.
Henüz girişindeyiz ama böyle o havayı güzel vermişler. Böyle girdiğiniz zaman acayip bir şeyler olacak hissiyatı var. Akvaryumdan çok müzedeymişsiniz gibi. Bunlar da böyle antik fosillermiş gibi falan görünüyor ama hareket ediyorlar aynı zamanda.
Japon balıkları.
Japon balıkları altta verdikleri müzikle birlikte böyle bakarken garip hissettiriyor yani. Bildiğimiz Japon balıkları ne kadar sanat eseri gibi durabilirse o kadar sanat eseri gibi duruyorlar şu anda. Buraya bir çocuk eli dokunmuş pat diye. Balıklar bıkmış galiba insanların bakmasından. Baksana şuna. Böyle hareket bile etmiyor. Ölü gibi. <laughs> Ama canlı, gözleri açık. İşte çekim yasak. Burada birçok farklı balık ve akvaryum tasarımı var. Her biri birbirinden farklı. İşte çiçekleri olsun, balıkları olsun. Böyle bir sürü 20 tane akvaryum var. Ben bir tanesini az önce balıklar öpüşürken yakaladım. Fotoğrafını çektim. Instagram adresimde de bulabilirsiniz onu. Çok tatlı.
Teleskop mu oldun sen?
Burada inanılmaz farklı şekilli olan bir akvaryum var. Daha önce böyle bir akvaryum yapısı görmemiştim. Burası Art Museum olduğu için muhtemelen bir sanat eserine dönüştürmüşler akvaryumu. Ve içinde bir sürü Japon balıkları var. Origamiden Japon balıkları yapmışlar. Bence çok akıllıca. Misinayla da bağlamışlar böyle şey gibi duruyor her tarafta. Turna balıkları demişim. Turnalar varmış gibi duruyor. Ama Japon balıklarıymış bunlar.
Çok güzel değil mi? Şey, fanus falan.
Şöyle bir şey yaptırsak eve. Olmaz mı?
Mantıklı aslında bir fanus içinde.
Değil mi? Etrafını da böyle bu şekilde yapacaksın.
Ama iki tane balık da kesmez ki ya.
İçine soya atarız.
Hepsini yesin.
Soya bu arada bizim minik kaplumbağamız. Azıcık büyüdü ama kafası büyüdü. <laughs> Çok yedirmekten. İşte balon yanaklı benim istediğim bu. Yanak değil onlar, göz.
Evet.
Ama gözlere bak. Pıtır pıtır. Niye yalnız bırakmışlar bunu ya? Bunun yanına bir altuş gerekli. Bu yalnız bir nur. Oha şuna bak.
Muhteşem değil mi?
Prensesin akvaryumu gibi.
Akvaryumdan beklediğim performanstır bu.
İnanılmaz. Gerçekten tam bir sanat eseri. Yani bir akvaryum ne kadar sanat eseri olabilir ki? Boklu balıklar ne kadar sanat eseri olabilir? Bu kadar oluyor. Burada akvaryumlara kandil efekti vermeye çalışmışlar muhtemelen. Bence güzel görünüyor ama Altuğ beğenmedi. Şöyle kırmızı ışıkta balıklar çok seçilemiyor. Çünkü turuncumsu kırmızımsı renklerde oldukları için balıklarda. Ama yaklaşınca gayet görebiliyorsunuz. Bu müzede tam 7 tane sanat eseri gördük ve bu da sonuncusu. Gelmeye değer mi derseniz çok güzel fotoğraflar çıkıyor ve storyleriniz çok havalı olabilir. O yüzden gelebilirsiniz. Onun dışında parasını hak ediyor mu derseniz derim. Yani ambiyans çok güzel. Çok iyi hissediyorsunuz içeride. Böyle müzikler de bu sanat eserlerine göre yapılmış. Biliyorsunuz ki filmlerde bile en çok ses önemlidir. Yani filmin %85'i sestir aslında. O yüzden bu seslerle birlikte harmanlandığında çok güzel bir atmosfer. Kendinizi iyi hissetmek için gelebilirsiniz ama çok da lazım olduğunu düşünmüyorum. Güzel storyler çıkıyor, güzel fotoğraflar çıkıyor. Tercih edebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.